Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için Eylül ayı tarot açılımı yapmak istiyorum. Şöyle kartlarımı alıyorum ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, sizler dileklerinizi tutarken ben sizin için odaklanıyorum. Bu arada kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle Oğlak Burcu dostlarım için kartlarımı açarak başlamak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, ee, şimdi kararsızlık içine itecek bazı şeyler sizi aslında karar vermiş olabilirsiniz. Bunun daha çok işle ilgili bir konu olduğunu düşünüyorum. İş ve kariyerinizle ilgili kararınızı verdiniz, belki bir yola girdiniz ama öyle bir şey oluyor ki sizi tekrar bir kararsızlığa itiyor gibi görünüyor. Bu süreçte tekrar düşünmek isteyebilirsiniz. Nedir? İşinizi değiştirmekle ilgili. Ee, karar aldınız, değiştirmeyi düşündünüz ama bir anda e, vazgeçebilirsiniz. Veya e, işinizden bir şekilde ayrılmak isteyebilirsiniz. Ne olursa olsun artık tamamen ayrılmak istiyorum diyebilirsiniz ama yine vazgeçebilirsiniz. Yani koşullar ve şartlar sizin kararınızda bir değişiklik yapabilir Eylül ayı içerisinde. Ama şöyle bir şey var ki kabulleniş olacak, kabul edeceksiniz. Ee, sanki böyle tamam diyeceksiniz, rıza göstereceksiniz. Nasip kısmet nasıl olacaksa artık öyle olsun diyorsunuz ve biraz daha kendinizi rahat hissedeceksiniz. Stres seviyenizin çok yüksek olduğunu görüyorum arkadaşlar. E, iş hayatıyla ilgili konularda özellikle hani karışık karmaşıklık var zaten. Siz çözümlemeye çalıştıkça daha da karmaşık hale gelen olaylar e, olmuş. Fakat dediğim gibi sonbahar ayında inşallah Eylül ayı içerisinde biraz daha koşullar, şartlar gereği aslında kararınızı doğaçlama olarak vereceksiniz. İyi de olacak. Bu arada sanki yalnız kalmak istiyor gibisiniz. Etrafınıza duvarlar örmüşsünüz. E, Kimsenin yaklaşmasını istemiyor gibisiniz arkadaşlar. Biraz yalnız kalmak istiyorsunuz. Ters gittiğini düşünüyorsunuz birçok şeyin ki öyle de olabilir. Uzun süredir özel hayatınızda ve iş hayatınızda yaşadığınız sıkıntıları çok da kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. Ne kadar diyalogda olursanız olun belli bir e, sınırdan Kimseyi geçirmek istemiyorsunuz. Böyle bir tutumunuz var. Etrafınızdaki kişiler bununla ilgili belki sizin size şikayetlenebilir. Neden eskisi gibi konuşmuyoruz, görüşmüyoruz diyen insanlar da olabilir. Arkadaşlarınızdan da olabilir. Ama siz böyle tercih ediyorsunuz. Eylül ayı içerisinde daha e, dinlendireceksiniz kendinizi. Kendi kendinizle kalmak isteyeceksiniz sevgili dostlarım. E, bir kişiyle ilgili nankörlük görebilirsiniz. Buna dikkat edin. İyilik yaptığınız bir insan aslında ikinci bir şansı verdiğiniz bir kişi de olabilir bu, bakın. Özellikle partner enerjisinde ikinci şansı verdiğiniz insansa ikinci kez yanlış yapabilir. Ee, dikkatli olun, gözlerinizi açık tutun arkadaşlar. Zaten e, sezdiğiniz şeyler de olabilir ama e, gözlerinizi açarsanız bir şeyleri fark edebilirsiniz. İkinci kez size yanlış yapan bu insanı ise asla affetmeyi düşünmüyorsunuz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yalnız olan Oğlak Burcu arkadaşlarım ise e, sessizliğe bürünmüş sanki, artık vazgeçmiş dedim ya, e, sınırlar var, duvarlar var etrafınızda, onları aşıp geçmesi e, bir insanın çok zor görünüyor. Şimdilik e, kimseye ihtiyaç duymuyor gibisiniz. E, yanınızda kimseyi istemiyor gibisiniz. Bir müddet daha böyle yalnız e, durmak isteyebilirsiniz. Hayatınızda büyük değişimler yapmak istiyorsunuz. Önceliğiniz işiniz, kariyeriniz e, ve genel hayatınız. Bununla ilgili e, çaba harcamak istiyorsunuz. Vaktinizi, zamanınızı buna vermek istiyorsunuz. Zaten ters giden, yolunda gitmeyen şeyleri düzeltmek sizin için oldukça zor olmuş gibi görünüyor ama bundan sonrasında çok çok daha iyi olacak inşallah. Şans sizinle olacak sevgili dostlar. Parasal konularda da şanslı olabilirsiniz. Paranızı değerlendirirsiniz. Paranızda artış olabilir. Bakın bu paradaki artış e, bir şekilde işte men- menkul alış, satış, e, ev alımı, satımı, bir şekilde paranızda bir e, artma olacak, bir kar olacak. Bu biraz olsun size iyi gelecek arkadaşlar. E, bu şekilde olduğunu görüyorum. Seyahatleriniz var, uzun yollarınız var, iş için gittiğiniz yollarınız olabilir. E, anlaşmalar, sözleşmeler yapılabilir. E, bu şekilde e, hayırlısıyla inşallah sonbahar ayları arkadaşlar daha çok işinizle ilgili odaklandığınız aylar olarak görünüyor. Özellikle dokuzuncu ay. Bu arada e, güzel de bir haberiniz var. Eylül ayının üçüncü haftasında inşallah güzel sevinçli haberleriniz geliyor. E, sakin olmaya çalışıyorsunuz. Sinirli ve agresif olmak istemiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar da sizi biraz böyle E, kararsızlıkla e, ya da bir öyle bir böyle davranmakla suçlayabilir, bu şekilde konuşabilir. Ama dediğim gibi bu aslında sizin ördüğünüz duvardan kaynaklanıyor. Çok da aldırmıyorsunuz zaten. Şu aşamada önemli olan sizin için ayağa kalkmak. Size gerçekten ihtiyacı olan bir insan var hayatınızda. Onunla ilgili de çaba ve emek sarf ediyorsunuz ee, sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi şöyle bakalım. Oğlak Burcu arkadaşlarım için iş ve kariyerle ilgili kartlarımıza ilk olarak şimdi evet bakın iş ve kariyerle ilgili zorlanmalar e, olduğunu söylemiştim ama artık toparlanmalar oluyor inşallah. Güzel fırsatlar da yakalayabilirsiniz bakın. Güzel, sevinçli olaylar yaşayıp güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Fikirleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İş hayatında e, hiç olmadığı kadar destek alabilirsiniz. Gerçekten zor giden günler artık sonlanıyor. Hiç olmadığı kadar destek alacaksınız. Bu arada e, biraz böyle yorgun hissedebilirsiniz. Bu koşuşturmalardan, stresten e, yorgun da hissediyor olabilirsiniz ama yine de her şeye rağmen mücadeleyi bırakmayın. E, destek alacaksınız ama dostunum diyen bir insan iş hayatınızda bakın. Yanındayım, dostunum diyen bir insan çok yüzünüze güler. Gerçekten yanınızdaymış gibi hissettirmeye çalışır ama aslında öyle olmayan bir insana karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Sevgili dostlarım, her an onun farklı bir yüzüyle karşılaşabilirsiniz. Ama temkinlisiniz. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Sanki her şeye hazırlıklı gibisiniz. Çok tam da zaten kimseye körü körüne güvenmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir ama genel olarak e, güzel şeyler, güzel gelişmeler olacak iş hayatınızda, iş ve kariyer hayatınızda yeni gelişmeler var. İşi olmayan arkadaşlarım Eylül ayı içerisinde inşallah e, yeni bir iş sizin için görünüyor sevgili dostlar. Şimdi aklınızdaki kişi açılımı yapalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili e, biraz böyle ümitsiz olduğunuzu görüyorum. Konuşmak istedikleriniz var. Yüzleşme yapmak istiyorsunuz. Yüz yüze konuşmak, görüşmek istiyorsunuz. Ama mümkün olmuyor. Ee, karşı tarafta bir sessizlik var. Veya bir şekilde ulaşamıyor olabilirsiniz. Siz veya o, bakın bir taraftan engel var. Büyük bir engel. E, fakat bu engelin aşılmasıyla ilgili şöyle bir beş aylık, dört beş aylık bir süreç var. Bu dört beş aylık süreci eğer sabırla atlatırsanız bir iletişim sağlanacak arada. Bakın aklınızdaki kişiyle e, bir iletişim, yüz yüze görüşme de olabilir arkadaşlar. Ama çok böyle sabır isteyen bir durum sanki ilişkiyle ilgili ve bunu da çok E, şu an kendinizi hazır hissetmiyor gibisiniz. Emek istiyor. Yani açıkçası aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim özet olarak. Emek vermeniz gerekiyor. Çok fazla emek vermeniz gerekiyor ve karşı tarafın da emek vermesi gerekiyor. Karşılıklı bir şey çaba olması gerekiyor. Mutlu olmak için, birlikte olmak için. Bunu da siz oradan, o sizden bekliyor derken aylar geçiyor. Böyle bir süreç olarak gördüm. Bu arada kalbiniz kırıldıysa eğer, bakın kalbiniz kırıldı ve bir ayrılık yaşadıysanız bununla ilgili ciddi manada şey hakkınızı arayacaksınız. Eğer ayrılık yaşadıysanız bakın bir partner var ve bir süreçte gerçekten birbirinizi kırdıysanız yüzleşme yapacaksınız arkadaşlar. Evli olan arkadaşlarım, net kesin kararlar alabilirsiniz. Eğer kötü giden bir şeyler varsa, ciddi manada uzun zamandır karar veremiyordum, işte boşanmayı düşünüyorum, ayrılmayı düşünüyorum, uzun zamandır karar veremiyordum diyorsanız sonbahar aylarında kesin kararlarınızı vereceksiniz arkadaşlar. Bununla ilgili adımlar atıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu karar sürecinde sizi, sizin yanınızda olup sizi etkileyecek olan insanlar da görünüyor. Ve açıkçası biraz böyle şey yapabilir size, vazgeçirebilir. Özellikle evli olan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Bakın, evli olan arkadaşlarım, altını çiziyorum. Ayrılmak kararı alıp tekrar böyle birilerinin baskısıyla, desteğiyle ya da her neyse vazgeçebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.